Evet, merhaba sevgili arkadaşlarım. 12. sınıf İnkılap Tarihi dersi 2. dönem 1. yazılı ile karşınızdayız. Şimdi biliyorsunuz malum deprem olayından dolayı 12. sınıfların konuları iptal edildi YKS'de. Şimdi ben de bu noktada biraz tereddüt yaşadım daha doğrusu. Şimdi öğretmenlerimiz acaba birinci dönem konularından mı yeniden soru soracaklar yoksa ikinci dönem konuları mı? Bakın arkadaşlar, ikinci dönem konuları YKS'de iptal oldu. Okullarda ikinci dönem konularının işlenmesi gerekiyor. Ben de bu yüzden ikinci dönem konularına göre ne yaptım? Soruları hazırladım. Ama eğer diyorsanız ki hocam bizim hocamız dedi ki birinci dönem konularından soracağım. O zaman girin arkadaşlar benim oynatma listelerine. Orada birinci dönem birinci yazılılar, birinci dönem ikinci yazılı videolarım var. Oralardan destek alabilirsiniz. Bu uyarıyla başlayalım. Ben yine de şimdi sayfamda geçmişte birinci dönem yazılıları olduğu için ikinci dönem birinci yazılı çekeyim dedim. Garanti olsun dedim. Dediğim gibi diğer arkadaşlar hani birinci dönemden sorumlu olanlar sayfadaki diğer birinci dönem videolarını izleyebilirler. Her zaman gelenek olmuştu neredeyse, test soruları soruyorduk. Bu sefer de dedim ki klasik soralım. Biraz da klasik soran öğretmenlerimizin öğrencilerine faydalı olsun. Başlayalım arkadaşlar. Birkaç boşluk doldurma da var ama ağırlıklı klasik. Sevr Antlaşması'nın neden ölü bir anlaşma olarak doğmuş, hiçbir zaman yürürlüğe girmemiştir? Hemen yazalım arkadaşlar. Bu anlaşmanın yürürlüğe girmesi için, şöyle yanlış yazdık, yürürlüğe girmesi için Osmanlı Mebusan Meclisi'nin onayı gerekir. Ancak meclis kapalıdır, virgül onaylanmamıştır. TBMM Türkiye Büyük Millet Meclisi ise anlaşmayı imzalayanları vatan haini ilan etmiştir. Bu yüzden arkadaşlar. Şimdi kanunumuza göre, Kanun-i Esasi'ye göre o dönemin anayasası olan bir anlaşmanın yürürlüğe girmesi için meclisin onayı gerekiyor.
Ama bu dönemde Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ni İtilaf Devletleri kapattıkları için bu onaylanmıyor. Onaylanmadığı için de yasallaşmıyor. Yani şöyle düşünün, bir yasa TBMM'de geçebilir günümüzde ama bu resmi gazetede yayınlanmadan yürürlüğe girmez. Dolayısıyla yürürlüğe girmediği için Sevr Antlaşması ölü doğmuş bir antlaşmadır. Evet, 2. Kurtuluş Savaşı'nda yer alan Batı cephesinde Türk ordusunun Yunan ordusuna karşı yaptığı savaşların adlarını yazın demiş. Yani bize Batı cephesi savaşlarını yazın diyor. 1. Birinci İnönü Savaşı. İnönü. 2. İkinci İnönü. Şöyle savaşı kısaltarak yazalım. 3. Kütahya Eskişehir. Kütahya tire Eskişehir Savaşı. 4 arkadaşlar Sakarya Savaşı. 5 Büyük Taarruz. Büyük Taarruz. Şimdi bu 5 savaş arkadaşlar bizim Batı cephesinde yaptığımız savaşlar. Şimdi diyor ki 3. sorumuz. Sovyet Rusya, bu arada şunu hatırlatayım. Bu savaşlar içerisinde alınan tek yenilgi Kütahya Eskişehir Savaşı'dır. Bunu bilin arkadaşlar, önemli. 3. Sovyet Rusya Kurtuluş Savaşı'nda savaşmadığı halde TBMM hükümetiyle neden Moskova ve Kars Antlaşması'nı imzalamıştır? Maddeler halinde yazın diyor arkadaşlar. Şimdi Sovyet Rusya'nın itilaflara karşı olması. 1. SSCB'nin itilaflara, itilaf devletlerine de diyelim, itilaf devletlerine karşı olması. Başka, Türklerin kendi rejimini kabul edeceğini düşünmesi. 2. Türklerin kendi rejimini kabul edeceğini düşünmesi. Yani sosyalist olacağını düşünüyorlar. Kabul edeceğini düşünmesi. Başka, Türkiye savaşı kaybederse arkadaşlar İtilaf Devletleri Sovyet sınırlarına dayanıyordu. Yani sınırlarını korumak istemesi. Sınırlarını korumak istemesi. Bir madde daha ekleyelim mi? Bence ekleyelim. Dördüncü maddeye de ne diyelim arkadaşlar? Yalnızlıktan kurtulmak. Yalnızlıktan kurtulmak. Çünkü iki devlet de bu süreç içerisinde bir yalnızlık içerisindeler. Bundan kurtulmak istiyorlar. Kendilerine destek olunmasını istiyorlar. Evet, Lozan Barış Antlaşması'nda TBMM'nin istediği gibi sonuçlanamayan konuları yazınız. 1. Boğazlar meselesi. Boğazlar sorunu diyelim, kitaplarda öyle geçiyor çünkü. 2. Musul sorunu.
Musul sorunu İngiltere ile tabii ki. 3. Hatay meselesi. Hatay sorunu. Bunlardan Boğazları 1936 Montreux ile çözdük. Hatay 1939'da çözüldü. Çözülemeyeni sorarsa arkadaşlar cevabımız Musul sorunu olmalı. Evet, devam edelim. Beşinci sorumuz diyor ki Atatürk'ün çağdaşlaşma düşüncesini örnek vererek açıklayınız. Arkadaşlar maddeler halinde yazalım. Bunu cümle halinde de yazabiliriz. 1. Çağı yakalamak. 2. Taklitçi olmamak. 3. Türk kültürünü korumak. 4. Ne yazalım? Teknik gelişmeleri almak. Teknik ve medeni diyelim. Medeni gelişmeleri almak. Mesela buna örnek verecek olursak arkadaşlar Türk kültürünü korumak. Türk Dil Kurumu'nu örnek gösterebiliriz. İşte medeni gelişmeler, işte Türk medeni kanununu alabiliriz. Anlatabildim mi? Onun dışında taklitçi olmamak, Türk Tarih Kurumu'nu alabiliriz. Bu şekilde örneklerle ne yapabiliriz? Zenginleştirebiliriz arkadaşlar. Evet, 6. sorumuz diyor ki halifeliğin kaldırılma nedenlerini maddeler halinde yazınız. Bir kere halifelik cumhuriyetle bağdaşmaz. Cumhuriyet ile bağdaşmaz. 2. Demokrasiyle bağdaşmaz. Demokrasi ile bağdaşmaz. Neden? Çünkü halifeler seçimle iş başına gelmiyorlar. Dolayısıyla bu monarşik bir sistemin devamıdır. Hem cumhuriyete hem de demokrasiye aykırıdır. Evet, son halifenin faaliyetleri, işte yabancı elçileri ağırlaması, işte bir takım ne diyelim protokol kuralları koyması, kendini bir hükümdar gibi görmesi örnek verilebilir. Evet, ne diyelim 4. Cumhuriyet karşıtlarının halife etrafında toplanmaları. Budur arkadaşlar. Kaldırılma nedenleri en basitiyle bu. Evet, 7. sorumuz diyor ki 3 Mart 1924'te yapılan inkılapları yazınız. Hemen başlayalım. 1. Halifeliğin kaldırılması. Halifelik kaldırıldı. 2. Tevhidi Tedrisat Kanunu kabul edildi. Evet, hanedan yani Osmanlı ailesi hanedan Sürgüne gönderildi. Sürgün edildi. Evet, ne yapıldı? Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırıldı. Erkan-ı Harbiye vekaleti, yani Savaş Bakanlığı'dır arkadaşlar bu. Orduyu siyasetten ayırmaya çalışıyor. Vekaleti kaldırıldı. Evet, 5. Şer'iye yani şeriat ve evkaf yani vakıflar vekaleti kaldırıldı. Bu da laiklikle alakalı. Devam edelim arkadaşlarım. Şimdi boşluklar var. Bu boşluklarda ne diyor? 1. TBMM'nin siyasi varlığını kabul eden ilk Müslüman devlet kimdir? Afganistan. Afganistan'la bir dostluk anlaşması imzalıyoruz. Devam edelim. Düzenli orduya katılmayı istemeyerek 1. İnönü Savaşı'nda Yunanlar safında düzenli orduya karşı savaşan eski Kuvayi Milliyeci'nin adı nedir? Arkadaşlar Çerkez Ethem. Çerkez Ethem Bey diyelim. Evet, devam edelim. Ne demiş? Düzenli... Pardon arkadaşlar. Şurayı okuyup burayı doldurmuşum. <laughs> Klasik bir öğrenci gibi davranmışız. Çerkez Ethem yazalım. Mustafa Kemal Paşa'nın başkomutan olduktan sonra yurt çapında seferberlik başlatmak için yayınladığı yardım çağrısına ne denir? Ne denir arkadaşlarım bu yardım çağrısına? Arkadaşlar bu tekalifi milliye emirleri deniyor buna. Tekalifi milliye emirleri. 11 ne demiş? Cumhuriyet nokta nokta tarihinde ilan edilmiştir. Hangi tarihte ilan edildi arkadaşlar Cumhuriyet? 29 Ekim 1923. 29 Ekim 1923. Onun dışında ne diyor? Cumhuriyete yönelik ilk isyan hangisidir? İlk isyan hareketi Şeyh Said isyanıdır arkadaşlar. Bu Cumhuriyet tarihinde yapılan ilk Cumhuriyet karşıtı, Cumhuriyete yönelik isyandır. Cumhuriyet tarihimizin ilk muhalefet partisi Terakki Perver Cumhuriyet Fırkası. Evet, devam edelim. 14 ne demiş arkadaşlar? İtilaf devletlerinin TBMM ile beraber İstanbul hükümetini Lozan'a davet etmesi üzerine ne kaldırıldı arkadaşlar? Saltanat kaldırıldı. 15. TBMM'nin Londra Konferansı'na katılması İtilaf devletleri tarafından resmen tanınmasını sağlamıştır arkadaşlar. Neyi bu? Londra Konferansı. Londra Konferansı. Nokta nokta cephesinin gösterdiği üstün başarıdan dolayı Antep ilimize Gazi ünvanı verilmiştir arkadaşlar. Güney cephesi.
Güney cephesindeki başarılardan dolayı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk başbakanı kimdir diyor arkadaşlarım. İsmet İnönü. Evet, bunlar mühim sorular çözdük arkadaşlar. Önemli sorular çözdük. Bunlara çalıştığınız takdirde iyi bir puan alabilirsiniz. Evet, hepinize başarılar diliyorum. YKS'de yaklaşıyor arkadaşlar. Soru çözüm videolarım var biliyorsunuz. YKS soru çözüm videolarımdan istifade edebilirsiniz. Yine sayfamda konu anlatım videoları var. Konu anlatım videolarından da eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Evet, görüşmek dileğiyle arkadaşlar.